Bugün 20 Mayıs 2020 saat 10'a 9 var. Şimdi dışarı çıkacağım, Tuğçe'yi alacağım ve oradan hastaneye geleceğiz. Evlilik için ilk işlemleri tamamlayacağız. Tuğçe'nin kapısının önüne geldim. Şimdi Tuğçe gelecek. Fotoğraf çektireceğiz önce, sonra Beşiktaş'a geçeceğiz. Evet, Tuğçe'yi aldım şimdi. Şimdi Sait Çiftçi'ye doğru ilerliyoruz.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Yes, I do.
Eve yakın mı?
Yakın.
Ver bana, ben çekeyim. Kaza geçirmeyelim. Gel gel gel. Ki heyecanlı mısın? Ben galiba heyecandan uyuyamadım akşam.
Bakalım. Çok heyecanlı şu an değilim.
Genelde senin kararlarınla hareket ettiğimizde mutlaka bir aksilik oluyor. Ben o yüzden bugün bir şekilde bir şeyler olmayacakmış gibi hissediyorum.
O zaman genelde aksilik oluyor çünkü %90 itibariyle benim kararlarımla, benim ayakçılık ettiğim, benim paspaslık ettiğim işlerle uğraşıyoruz.
Peki evlenmek için bazı konularda araştırma yapman neden ayakçılık olarak yorumlanıyor?
Bütün her şeyi ben araştırıyorsam ve bütün planı programı ben çiziyorsam ayakçılık tabii.
Peki senden önce ben gidip Bakırköy Sağlık Ocağı'nı aramadım mı? Sonra gidip akciğer filmini orada çekebiliyor muyuz diye öğrenip sonra yanda verem dispanserinde yapıldığını öğrenmedim mi? Sonra sen E-Devlet şifreni alıp hangi sağlık ocağına bağlı olduğunu bulmadın mı? Sen üşendiğin için kendine farklı bir yol bulmayı tercih ettin.
Yaptığın her iş ne yazık ki teyide muhtaçtı Tuğçe'cim.
Alakası bile yok. Sen de oturduğun yeri kendi muhtarının, kendi nüfus şeyine... Konuşamadım.
Sait Çiftçi'de gereken bütün belgeleri verdik, hazırladık, tamamladık, her şey bitti. Ne yaptık basitçe anlatayım. Önce bir form doldurduk. O formu uyarınca doktora gittik. Doktor bizi kan tahliline ve röntgene yolladı. 12'ye çeyrek kala girdiysek içeri, 12'yi 10 geçe falan işimiz herhalde bitti değil mi?
Evet.
Total. Bütün işimizi hallettik.
İnternetten kontrol edip gelin dediler.
Belgelerimizi alacağız. Sonrasında da devam edeceğiz yola.
Devam ki.
Seni seviyor ve karım olmanı istiyorum.
Hayatımda duyduğum en tatlı söz bu.
Bugün 21 Mayıs. İkinci kez yola çıktık. Şimdi Tuğçe'yi almaya gidiyorum. Sonra tahlil sonuçlarımızı alacağız ve oradan da düğün tarihi almaya çalışacağız. Daha doğrusu nikah tarihi. Ne hikmetse yağmur yağıyor ya. Birkaç gündür hava aşırı sıcaktı. Şimdi yağmur yağmaya başladı. Garip.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana kahve getirdim. Bir de poğaça getirdim.
Çok tatlısın. Ay poğaça çok iyi geldi çünkü çok açtım çiçeği.
Sabah yapacağım.
İkisi de benim bunlar.
Ben ne soracaktım belediye?
Başvuruyu nereden alıyorsunuz? Hangi sayfa? Nereden?
Beşiktaş Evlendirme.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evlendirme nikah tarihi almak için başvuruyu nereden alıyordunuz acaba? Belediyenin kendisine mi gideceğiz yoksa evlendirme dairesine?
Yok, evlendirme dairesine geliyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz?
Tamam.
Beşiktaş'ta mı?
Ben Bakırköy'de ama nişanlım Beşiktaş'ta oturuyor.
Tamam, ikinizden biri oturuyorsa sağlık raporunuzu aldınız.
Evet aldık.
Şimdi almaya gidiyoruz.
Şimdi almaya gidiyoruz.
Tamam, sağlık raporunuzu aldıktan sonra müracaata gelebilirsiniz.
Tamam.
Evlendirme dairesine. Ne zaman için düşünüyorsunuz?
Tamam. Ne zaman düşünüyoruz? Haziran ayı içinde mümkünse.
Haziran ayı içerisinde hafta içleri yardımcı olabiliriz. Bakarız hafta sonlarında müsaitlik varsa bakarız.
Tamam. Geldiğimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tamam, okey.
Hoşça kalın.
Tamam, sağ olun. Hoşça kalın.
Peki sence Haziran'ın böyle sonlarına doğru mu yoksa Haziran'ın ortası mı sonra yoksa Haziran'ın başı mı?
İçimden geçen tarihi mi soruyorsun? Sanki 14 Haziran gibi geldi bir anda içime.
Ay romantik.
Ama hafta sonu mu bilmiyorum. Niye? Niye romantik?
14 Şubat hatırlattı.
Ha.
Dur. 14 Haziran'a bakıyoruz.
11.30.
14 Haziran Pazar günü canım benim.
Ya bence Haziran sonu olacak ama ya. Dur ben bir tarih söyleyeyim sana içimden geçen.
Hafta
14'ü ya da 24'ü olacak ya bence. Ama 14'ü pazar diyorsan o zaman 24'ü. O da mı bu hafta sonu?
24 Çarşamba günü, okey. Yazılışını söylüyorum sana. 24.06.2020.
Biz o günü mü hatırlayacağız yoksa düğünü yaptığımız günü mü hatırlayacağız?
Tabii ki de bugün hatırlayacağız.
Gerçekten mi diyorsun?
Herhalde. Düğün neymiş ya?
Evlilik yıl dönümümüz olarak o zaman ben 20.06.2020'yi mi hatırlayacağım?
Evet. Ama o da cumartesi gününe denk geliyor.
Hakikaten mi?
<laughs> Maalesef sen. Peki 25.06.2000, aman hiçbiri de havalı olmadı böyle ya.
Çift sayı mı olsun, tek sayı mı olsun?
Onu dün ben düşündüm biliyor musun?
Bence çift.
Tek sayıları uğursuz derler Sarp ama...
Ben tek sayıda doğmuşum.
Sarp kızdı bana. Heyecanlandım sağlık raporunu aldığımızda. Şimdi evlilik dairesine gidince ne yaşayacağımızı bilmediğim için tarih seçme muhtemelen şey olacak. Heyecanı olacak. Belirsizliği olacak. Heyecan düşünüyorum, kızdı bana niye çekmiyorsun diye. Al çekiyorum.
Ay şu Vosvos'un güzelliğini gördün mü?
Ben gördüm, sen kameranı görmesini istiyordun.
Şu güzelliğe bak. 35 HY 927 görüyor değil mi? Belki biz de bir tane öyle alır bir manyaklık yaparız.
Evlendirme dairesinde görüşürüz. Nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Nikah töreninden 30 dakika önce iki şahitle hazır bulunacağız. Beşiktaş Belediyesi Nikah Sarayı'nda evleneceğiz.
Hı hı.
<laughs> Nihayet benle evlenmeye başardın.
Daha başarmadım. Daha bir ay sonra.
Dikkat et kendine.
Sen de teşekkür ederim.
<laughs> Ne için teşekkür ediyorsun? Tarih aldığımız için.
Beni bıraktığın için.
Seninle evlendiğim için mi teşekkür ediyorsun?
Hı hı.
Peki hadi.
Evde kalmadım sayende. <laughs> Bay bay. Bunu ver. Bu benim.
Bu yoğun, yorucu ama çok mutlu günü geride bıraktım. Saat 6'da yattım, 7.30'da kalktım, Tuğçe'yi aldım ve ondan sonra bütün işlemleri tamamladım. Çok güzel bir gündü. Umarım Allah mutlu mesut tamamını erdirir. Başka da bir şey söyleyemiyorum.